Querencia Hermana'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size pandemiden dolayı biraz evlerimizde mahkum kaldığımız için e, seçtiğim bazı filmleri derledim. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Dilerseniz hemen filmlere geçelim. bin dört yüz sekiz Nolu Oda. İlk filmim bu arkadaşlar. E, bu filmin yönetmenliğini e, Mikael Håfström yapıyor. E, ve Stephen King'in bir kitabından uyarlanmış bir film. E, filmin içeriğinden biraz bahsedeyim size. Bu filmde bir e, kısır döngü filmi var, şey içeriği var. E, bu filmin içeriğinden şöyle biraz bahsedeyim spoiler vermeden. E, bir oda var ve odadaki zaman kavramıyla dışarıdaki gerçek hayattaki zaman kavramı birbirleriyle uyuşmuyor. Ve insan psikolojisi kendi kendini farklı şeylere sürüklüyor ama çok e, farklı bir senaryosu var. Hani bir odadan bambaşka şeyler çıkmış diyebileceğim bir senaryo, mutlaka deneyin. İkinci filmim. Arkadaşlar bu post e, serinin ikincisi. Ben birincisini öneriyorum size. E, ikincisi de güzel ama ben birincisine bayılmıştım. E, bu filmden şöyle bahsedeyim size biraz. E, bu filmin yönetmenliğini Steven Monroe e, ve Braven Stein yapıyor. E, bu film bir kadının intikam hikayesi. Bildiğiniz gibi biz kadınlar çok intikamcıyız. Ay yanlışlıkla başka film açtım. Biz kadınlar çok intikam seven insanlarız ve bizim intikamlarımız çok güzeldir. E, bu filmdeki yazarımız, e, filmin başrol oyuncusu bir yazar ve bu yazarın başına gelenler çok kötü, dehşet verici şeyler. Hatta bazı sahneleri insanın e, kadınlığına dokunuyor ve gözyaşlarına e, hakim olamıyor insan. Ben bu filmi çok beğenmiştim çünkü kadının bir intikam alışı var. Yani anlatamam size, çok iyi bir intikam alıyor ve e, çok aşırı şiddet, cinsellik içeren sahneleri var. E, orta seviyede de diyebileceğim ama eğer rahatsız olmayacaksanız mutlaka deneyin çünkü çok güzel bir film. Kapan. Get Out, Türkçe'ye Kapan diye çevrilmiş bir film. E, bu filmden şöyle size biraz e, bahsedeyim. Yönetmeni Jordan Peele. E, oyuncuları, başrol oyuncularını bahsediyorum. Daniel Kaluuya, e, Allison Williams, Bradley Whitford. E, bu filmden size şöyle bahsetmek istiyorum. Bu filmde hani normal hayatta e, hepimizin gördüğü, maalesef görmek zorunda kaldığı etnik yapılar, ırklardan dolayı insanların her zaman e, ikinci planda oluşu, ırkından dolayı her zaman her işkenceye maruz kalan insanların e, hayatını anlatıyor bence. Ama burada e, şöyle bir şey var. Normal filmin başlangıcında Bir kasabaya gidiyor e, başrol oyuncumuz sevgilisiyle birlikte ve sanıyorsunuz ki normal iki aşık filmi gibi bir şey geçecek ya da kasabalılar herhangi bir şey yapacak ama asla öyle bir şey olmuyor. E, başrol oyuncumuzun gittiği aile, e, kız arkadaşının ailesi çok farklı zihniyette ve bilime farklı bir bakış açısı getirmiş insanlar ve adamın başına öyle şeyler geliyor ki hani durup böyle bakıyorsunuz sadece ve o an içine giriyorsunuz filmin. Hani her şeyi düşünüyorsunuz, ne olacak, ne bitecek, hani ne zaman olacak falan. Çok karışık bir şey ama çok güzel bir şey. Mutlaka bu filmi izleyin. Karanlık Zihinler. Ben biraz böyle e, farklı güçler, işte biraz sihir falan gördü, seven bir insan olarak bu filmi çok sevdim. E, bu Küp ve Açlık Oyunları gibi serisinin olunacağı düşünülen bir film. E, umarım serileri gelir. Hatta ikinci serisinin geldiğini duymuştum. Umarım gelmiştir. Size filmden biraz bahsedeyim. Yönetmenliğini Jeff, Jennifer Yuh Nelson yapıyor. E, filmde şöyle bir şey var. Bir piramit var. Ve piramit herkesin güçleriyle dolu. Herkesin belirli bir gücü var. E, ve bir savaş filmi gibi bir şey. Herkes birbirleriyle çatışmada. Biraz zeka, biraz şey ama çok güzel bir film. Mutlaka bunu da izleyin. Pulse. Bu da bir önceki filmimiz gibi. E, sadece bunda e, daha geleceği görüyormuş gibi bir hava var. E, biraz size bu filmden bahsedeyim. Yönetmenliğini Paul McCoyne yapıyor. Ve Camilla Belle, e, Chris Evans e, bunun başrol oyuncuları olarak oynuyorlar. Bu filmde şöyle bir şey var. Sadece bu sahneyi söylemek istiyorum. Bir kadın geleceği görüyor ve ölümünü, e, hayatını şöyle kurtarıyor. Bir top ile ve o top hastanenin içinde gezerek kadının hayatını kurtarıyor diyebilirim. Yani yıllar öncesini görüp yıllar sonrasını garantilemek gibi bir şey ama çok iyi sahneleri var. Mutlaka deneyin derim. Göz. E, aslında bunun e, İngilizce ismi Oculus. E, bu filmin şöyle bir e, şey var. Lanetli eşyalar üzerine gitmiş, paranormal olaylar üzerine gitmiş bir film. E, bu filmi izledikten sonra evinize bir daha ikinci el eşya almayacaksınızdır. Bundan eminim, ya da antika. Çünkü insan gerçekten ister istemez huysuzlanıyor. E, bu filmin e, yönetmenliği Mike Flanagan. E, ve şöyle bir şey var filmde. Bir kardeş, iki kardeş var. Biri kız, biri erkek. E, ablası asla pes etmiyor filmde ve sürekli bir intikam almak istiyor. E, ve intikamı sonu vahşete dönüşüyor. Yani bir vahşetle sonuçlanıyor o intikam. Ve sonunda her şey bambaşka bir yere gidecek.
Son filmimden bahsediyorum. Split. Bu filmin yönetmenliğini Mike Simon e, yapmış. Ve e, bu filmi şöyle anlatmak istiyorum size. Biraz psikoloji üzerine yapılmış bir film. E, yirmi dört karakterli bir insan düşünün ve e, hangi karakterin ne yapacağını asla kestiremiyorsunuz. E, sonunda bir karakter çıkıyor. Önceki yirmi üç karaktere yuh dedirtecek bir karakter ve o yirmi dördüncü karakter. Of, yani böyle filmde diyorsunuz ki hani bunların başına bir şey gelmesin. Ayrıca başrol oyuncumuz üç kız kaçırıp son yaratık yani yirmi dördüncü karakterinin önüne atıyor. E, filmde e, aslında şöyle bir şey çıkardım ben bu filmden. E, çocuklukta yaşadığımız şeyler, travmalar e, ves-, vesaire bu tarz şeyler e, her zaman hayatımızın bir yerinde var oluyor ve psikolojimize çok farklı boyutlar kazandırıyor. Bu filmi mutlaka izleyin çünkü e, geçmiş insanın geleceğindeki en büyük etkendir. E, The Eye. E, bu Türkçe'ye göz olarak çevrilmiş, e, diğer film gibi. Ama bu filmin gerçek özelliği insan gözü olması. E, bu filmin yönetmenliğini e, David, soy ismini pek şu an hatırlayamadım. E, çünkü eski bir film, on iki yıl önceki bir film ama çok güzel bir film. Biraz içeriğinden size bahsetmek istiyorum. E, bu filmde şöyle bir e, sahneler var. Başrol oyuncumuzun kör olması, görme engelli olması ve sürekli işte, e, ameliyatlar geçirip göz nakilleri olmak peşinde ve sonra bir e, göz ameliyatı oluyor ve ona uygun bir göz sahibi oluyor. Ama e, ona verilen göz geçmişte bir cadının gözü. Yani cadı toplumumuzda bildiğiniz üzere herkese takılabilecek klasik lakaplardan ve e, o gözün sahibine yapılmadık işkence kalmamış. E, bu yüzden mutlaka izleyin çünkü böyle farklı bir e, trajedi veya gerilim türünde bir film ben çok beğenmiştim. Bir sonraki filme geçeyim. Kuzuların Sessizliği. Ee, arkadaşlar bu film bin dokuz yüz doksan bir yapımı bir film. Mutlaka duymuşsunuzdur. Ama dönüp izleyip izlemediğinizi pek düşünmüyorum. Çünkü e, ben de çok duydum. Bu yüzden izlediğimi düşünerekten hiç izlemedim. Ama sonra düşündüm. Dedim ki bir bakayım, izleyeyim tekrardan. Ve izlediğimde e, asla hani çok duymama rağmen içeriğini bilmediğimi fark ettim. E, çok güzel bir film. E, yönetmenliğini Jonathan Demme yapıyor. E, ve filmde e, birle günümüzde L G B T diye adlandırabileceğimiz insanların e, bir erkeğin bir kadına özenerek e, bambaşka bir psikolojiye girmesi ve bazı insanların hayatına zarar vermesi gibi de algılayabiliriz. Ama bu biraz e, psikotrajedik bir e, film. Ben çok beğenmiştim. Mutlaka izleyin derim.
Bir sonraki filmimiz ve son filmimiz Mama. Ee, bu Türkçe herhangi bir dille çevrilmemiş. Ee, yönetmenliğini Andy Muschietti yapmış. Ee, bu filmi size şöyle anlatmak istiyorum. Bir e, kız, iki kız kardeşimiz var filmde ve biri biraz daha büyük olduğu için her şeyi anlayabiliyor ve e, küçük kız e, büyüdüğü yerin içindeki kalıplardan kurtulamıyor. E, bir başrol oyuncumuz var. E, kız kızların amcasının eşi. E, onlar sayesinde kızların hayatı kurtulacak sanıyorsunuz. Ama sonra küçük kızın başına çok talihsiz olaylar geliyor. Gerçekten çok üzülmüştüm. Ama çok güzel bir film. Mutlaka izleyin. Bunun fazla spoiler vermek istemiyorum ama mutlaka izleyin diyeceğim bir film. Buraya kadar gelip e, izlediğiniz ve dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Lütfen emeğimden dolayı da olsa bir like atıp abone olmayı unutmayın. E, sizi çok seviyorum. Bir sonraki seride görüşmek dileğiyle.